Cümleten selamünaleyküm arkadaşlarım. Efendim bugün geldik. Gördüğünüz gibi şu anda fileyi açmadım. Fileyi açmadığım halde sizlere verbana olar e, doğal olaraktan sülüklerimizi armağan ediyorum. Şöyle keseyi açmadım da şu an göstereyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Şöyle arkadaşlar. Gölden geldi arkadaşlar bu sülükler. Siparişlerimizi hem oluşturalım. Şöyle file file içeride katlanmış. Şu an yaklaş, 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 yaklaş. Boncuk boncuk gibi mallar arkadaşlar. Şuraya bakın. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah. Şuraya bakın Allah'ım. Şu an gölden gelen sülüklerimiz arkadaşlarım bunlar. Şu an vücuduma da bakın. Kollarım yandı. Maşallah, subhanallah. Şuraya bakın. Orijinal arkadaşlar, orijinal. Yapışma garantili şu malın şu malın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. O özel gölden gelen gölden gelen arkadaşlar. Şöyle sizlere takdim edeyim. Bunu unutmayın. Hafta sonları kampanya var. Bilginiz olsun. Hocam takip et, kaçmasın. Şu an filenin yarısındayız şu anda. Şu an filenin yarısındayız. Şu anacın büyüklüğüne bak. Göster hocam, şunu göster göster. Babaları gelsin, babaları. Şuraya bak. Bak. Bak hocam bak. Şu anda bitmiyor yani. Bitmeyen bir kalitenin hizmetinizdeyiz. Şu anda gördüğünüz gibi hayvanlar aç olduğu için kıpır kıpır arkadaşlar. Kıpır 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 kıpır. Bir tane düştü oraya. Dök suyu. Suyu dök. Suyu dök üstünler. Dök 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 çıkıyorlar. Dök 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 dök. Dök abi. Hocam takip et, düşmesinler. Gölden gelen mallar arkadaşlar bunlar. Şu anda kaç tane aldığımız biraz sonra belli olacak. Takipte kalın. Yaprak sülük iletişimi geçmeye unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Kapat.